Bu kişi Kane Tanaka, dünyanın en yaşlı kişisi idi. 119 yıl 107 gün yaşadıktan sonra geçen hafta hayatını kaybetti. Bu da Elon Musk, dünyanın en zengin kişisi. Hala aylarca mücadele ettikten sonra nihayet geçtiğimiz gün Twitter'ı satın aldı. 44 milyar dolara. Birkaç aydır böyle kurduğu farklı farklı şirketler aracılığıyla epeyce bir hissesini toparlamıştı ve en büyük hissedar konumuna gelmişti. Daha sonra da tüm şirketi toptan satın almak için bir teklifte bulundu. Twitter önce bu teklife karşı gelmeye çalıştı. Hatta finans dünyasında zehirli hap denilen tekniklere bile başvurdu ama şimdi doğruya doğru.
I'm gonna make him an offer he can't refuse.
Elon reddedilmesi çok zor bir teklifle karşılarına çıkmıştı. Sonuçta Twitter karlılık açısından öyle bir Facebook ya da YouTube gibi bir şirket değil. Dünyada 44 milyar doları tak diye bir kalemde başka kim verecek ki? Elon Musk. Twitter'ın en aktif kullanıcılarından biri, en çok takipçisi olan kişilerinden biri ve böyle biri olarak platformu o kadar çok önemsiyor ki onunla ilgili pek çok fikri var, pek çok önerisi var. Bunları söylemekten de hiç geri durmuyor. Adındaki W harfinin çıkarılmasından San Francisco'daki merkez binasının evsizler için bir barınağa dönüştürülmesine kadar hemen her konuda fikrini beyan etti, etmeye devam ediyor. En sonunda da gitti. Böyle olmayacak dedi herhalde, şirketi olduğu gibi satın aldı. Bu arada halka açık bir şirketin özelleştirilmesi durumundan söz ediyoruz. Peki ne olacak şimdi? Çeşitli senaryolar var. İyi olacak diyenler var. Kötü olacak diyenler var. Aman bana ne, değişen bir şey olmayacak diyenler var. Şimdi buna cevap vermeye çalışmadan önce sosyal medya aleminde Twitter ne kadar önemli ya da ne kadar önemsiz bir platform onu anlamaya çalışalım isterseniz. Az önce de söylediğim gibi aylık aktif kullanıcı sayısı 3 milyara yaklaşan bir Facebook ya da 2 milyarı geçen bir YouTube değil. Bırakın bu iki devi, kullanıcı sayısı açısından Instagram'dan da, TikTok'tan da, Telegram'dan da, hatta adını bile duymadığınızı zannettiğim QQ'dan, Weibo'dan, Qzone'dan, hepsi Çinli şirketler bunlar. Çok daha aşağıda, ta 17. sırada. Tahminlerimizden biraz daha aşağıda değil mi? Oysa çok daha önemli gözüküyor algıda. Belki potansiyel olarak gerçekten de öyledir. İşte bu satın alma iyi olacak diyenlerin başında elbette Elon Musk'ın kendisi geliyor. 13 Nisan'da teklifini ilettiği yönetim kuruluna yazdığı resmi mektuptaki son iki cümlesinden bunu anlıyoruz. Twitter olağanüstü bir potansiyele sahip. Ben onun kilidini açacağım diyor.
Yönetim Kurulu Başkanı Bret Taylor'ı görüyoruz burada. Kişisel olarak çok iyi hatırlıyorum kendisini. Çünkü bana göre tüm zamanların en iyi sosyal medya sitesi olduğuna inandığım FriendFeed'i o geliştirmişti. Fakat çok severek kullandığım aynı FriendFeed'i 2009'da Facebook'a sattı ve Facebook'ta siteyi satın aldıktan hemen sonra tümüyle kapattı. Artık ikonik hale gelen o beğen butonu işte FriendFeed'in bir mirasıdır. İlginç bir bilgi daha vereyim o platformla ilgili. FriendFeed'i dünyada en çok kullanan 3 ülkeden biriydi Türkiye. Kaderin garip bir cilvesi olarak aynı Bret Taylor'ın yönetim kurulu başkanı olduğu Twitter satıldı şimdi de. Yani bu adam nereye gitse satıyor diye ben notumu aldım açıkçası. Twitter'ın bir de meşhur bir kurucusu var. Jack Dorsey. O artık aktif olarak Twitter'ın bir parçası değil ama yine de konuyla ilgili düşüncelerini bizimle bir şarkı aracılığıyla paylaştı. Radiohead'den Everything in its Right Place gelsin dedi. Her şey yerli yerinde anlamına geliyor. Bu paylaşım elbette sembolik ve şifreli bir tweet. Teknolojinin yönettiği bir dünyada insan olmakla ilgili bir albümden seçilen önemli bir şarkı olduğu için. Bir şirket olarak Twitter her zaman benim tek sorunum ve en büyük pişmanlığım oldu diyor onu kuran Jack Dorsey. Şirketin halka açık hale geldiği için artık Wall Street'e ve dolayısıyla bir reklam modeline ait olduğunu söylüyor. Onu Wall Street'ten geri almanın da çok doğru bir adım olduğunu düşünüyor. Kısaca Elon Musk'ın onu satın alarak özelleştirmesini sonuna kadar destekliyor Jack Dorsey. Diyor ki Elon güvendiğim tek çözüm. Onun bilincin ışığını genişletme görevine güveniyorum. Bak bak bak, bilincin ışığı. Şimdi burada bilinç derken kastettiği Twitter. Onun küresel bilince en yakın şey olduğuna inanıyor. Bu çok enteresan bir düşünce ve bu düşüncesini açıkladığı 25 Nisan 2022 tarihinden çok daha önceleri ben de benzer şeyleri düşünüyordum açıkçası. Çünkü dünya dev bir organizma olsaydı üzerinde yaşayan insanlar da onun beyin hücreleri olurdu herhalde, öyle değil mi? Peki beyin nasıl çalışır? Hücreler arasında bağlantılar kurarak. İşte fikirlerimizi böyle adeta atomik ölçekte, hani en fazla 280 karakterlik o mesajcıklarla, tweetlerle ifade ettikçe ve bu ifadeler karşılıklı etkileşime geçtikçe adeta devasa bir beynin hareketlenmeye başladığını görüyoruz. Sanki dünyanın zekası gelişiyor. Ama iyi yönde mi gelişiyor yoksa kötü yönde mi ondan pek emin değilim. Sanırım Jack Dorsey'nin Global Consciousness derken kastettiği buna benzer bir şey. Peki Twitter ona en yakın şey midir? İşte bence orası biraz tartışılmaya değer, açık. Belki de bu satın alma sonrasında atılacak adımlarla gerçekten o hale gelebilir.
Dolayısıyla başta söylediğimiz A şıkkı gerçekleşebilir. Her şey iyi olacak. Ama B şıkkı da olabilir. Sonuçta Elon Musk bazıları için böyle Iron Man benzeri bir süper kahraman, bazıları için de Green Goblin benzeri bir süper kötü. Bu satın almanın sonuçları kötü olacak diyenlerin de haklı eleştirileri var. Twitter'ın tüm kontrolünü tek bir kişinin ellerine bırakmak, üstelik öylesine biri de değil, dünya ve hatta uzay çapında çeşitli ticari çıkarlara sahip birinin eline bırakmak son derece zararlı olabilir diyorlar. Örneğin 2020'de Twitter bazı Çin hesaplarını devlet bağlantılı medya şeklinde etiketlemeye başlayacağını söyledi. Ama Elon Musk'ın CEO'su olduğu Tesla şirketi Çin pazarında çok aktif, çok iddialı. Şimdi Çin devlet başkanı Elon Musk'ı arayıp "Alo Elon'cum, hadi bakayım şu tweetleri bir etiketleri bir kaldır bakalım" dese ne olacak? Demokrasi, ifade özgürlüğü, propaganda gibi konularda daha çok tartışmalar göreceğiz bence önümüzdeki günlerde. Peki Elon Musk bu satın almadan sonra somut olarak neleri değiştirecek? Şimdi kendi söylediklerinden, yazdıklarından yola çıkarak bazı tahminlerde bulunalım isterseniz. Edit, düzenleme butonu gelebilir. 2019'da bu isteğini zaten tweetlemişti. Nisan 2022'de katıldığı TED konferansında da bu düşüncesini söyledi. Sadece kısa bir süre için bile olsa bir tweet attıktan sonra onu düzenleme özelliği gelmeli dedi. Tüm retweetleri ve favorileri sıfırlayabilmeliyiz. Ayrıca düzenlediği bir ankete katılan 4,5 milyona yakın kişiden %73.6'sı bu özelliği desteklediğine dair oy verdi. Bu arada Twitter böyle bir özellikle ilgili yaklaşık bir yıldır çalıştıklarını da ayrıca duyurdu. Daha uzun tweetler yazılabilir. Twitter bu eski telefonlarda var olan mesaj kısıtlamasına da uygun olabilmek için 140 karakter sınırıyla ortaya çıkmıştı. 2017'de bunu iki katına, yani toplam 280 karaktere çıkardılar ancak Elon Musk'a göre bu da yeterli değil. Twitter'ın uzun biçimli tweetler için çok gecikmiş olduğunu yazdı. Botların sonu gelebilir. Twitter'ın ve aslına bakarsanız pek çok sosyal medya mecrasının belki de en önemli problemi botlar, yani insan olmayan kullanıcılar. Hadi ben buna bir de insan olamayan kullanıcıları <laughs> ekleyeyim. Elon Musk satın almadan sonra sadece gerçek insanların sisteme giriş yapabilmesini sağlayacağını duyurdu. Açık kaynaklı algoritma. Gerçekleşmesi muhtemel en enteresan değişimlerden biri Twitter algoritmasının açık kaynaklı hale getirilmesi fikri. Elon Musk'a göre Twitter'ın şu andaki algoritmasının bir yanlılığı söz konusu ve bu problem ancak kaynak kodu açık hale getirilirse, mesela GitHub gibi bir platformda yayınlanırsa çözülebilir. Twitter algoritmasında yer alan fiili ön yargının kamu söylemi üzerinde büyük bir etkisi olması konusunda endişeliyim diye bir paylaşım yaptı geçen ay. Sonra da şu soruyu sordu. Gerçekten neler olduğunu nasıl bilebiliriz? İçerik moderasyonu.
Twitter'ın içerik moderasyonu konusunda daha az sıkı olması yönünde bazı değişiklikler gelebilir. Çünkü Elon Musk Twitter'ın faaliyet gösterdiği ülkelerin yasalarına uyması gerektiğine ve kullanıcıların konuşmalarını düzenlememesi, onları yönetmemesi gerektiğine inandığını söyledi. Büyük teknoloji şirketleri her ne kadar böyle objektif olmaya, objektif gözükmeye çalışsalar da tabii ki belli bir dünya görüşüne sahipler. Dolayısıyla platformlarına getirdikleri kurallar da onların sahip olduğu bu görüşe uygun bir şekilde yapılanabiliyor. Ne demişti George Orwell Hayvan Çiftliği romanında? Bütün hayvanlar eşittir ama bazıları daha eşittir. İşte sosyal medyada da herkes özgürce konuşabilir ama bazıları daha özgürce konuşabilir diyebilir miyiz? Başıma bir şey gelmeyecekse diyebiliriz herhalde. İşte Elon Musk özgür konuşmadan söz ederken şöyle bir benzetme yapıyor. Sevmediğin birinin sevmediğin bir şeyi söylemesine izin var mı? Eğer durum buysa o zaman özgür konuşmamız var. Çok can sıkıcı ama bu sağlıklı, işleyen bir özgür konuşma durumunun işaretidir. Ona göre herhangi bir konu gri bir alandaysa tweet'in var olmasına izin verilmeli. Bir şeyleri silmekte çok isteksiz olmak ve kalıcı yasaklarda da çok dikkatli olmak gerektiğini düşünüyor. Böyle bir yasaklama yerine zaman aşımları daha iyidir diyor. Bu konu özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde çok önemli çünkü Twitter eski başkan Trump'ın tweetlerini platform kurallarına uymadığı gerekçesiyle yasaklamıştı hatırlarsanız. Arada herhangi bir bağlantı kurmaya çalışmayayım şimdi ama Elon Musk aynı o başkanın döneminde dünyanın en zengin 34. kişisiyken çok hızlı bir süreçte birdenbire dünyanın en zengin kişisi haline geldi. Valla tarihte servetini bu kadar hızlı arttıran başka bir kişi var mı ben bilmiyorum. Ama onun attığı tüm tweetleri analiz eden bir datasete göre 2018'e kadar pek de sık kullanmıyormuş bu platformu. 2013 baharında birdenbire aylık tweet sayısı 100'ü geçiyor. Ve ne tesadüf ki aynı hafta Tesla hisseleri %40 değer kazanıyor. 2018'den itibaren aylık tweet sayısı 300'leri geçiyor. Düşünün, iki büyük şirketin yöneticisisiniz ve yine de günde ortalama 10 kez Twitter kullanıp oradan tweet atıyorsunuz ya da birilerine cevap yetiştiriyorsunuz. Zaten tam da 2018'den sonra onun şirketlerinin değeri ve dolayısıyla da kişisel serveti attığı tweetlerle doğru orantılı olarak artıyor. Yani Twitter sizin için, benim için o kadar değerli ya da önemli olmayabilir ama Elon Musk için çok önemli olduğu kesin. Aslına bakarsanız dünyada güç ve servet sahibi olan hemen herkes için medya çok önemli bir güç.
Daha önceki en zenginimizi hatırlıyor musunuz? Jeff Bezos. O da bir gazeteyi satın almıştı yıllar önce, Washington Post'u. İşte böyle bir gazeteyi ya da Twitter gibi bir sosyal medya platformunu satın almak ticari açıdan çok mantıklı bir karar gibi gözükmeyebilir. Ama dolaylı olarak bunların çok stratejik kararlar olduğunu atlamamamız lazım. Ben daha da ileriye gidip komplo sınırını geçip teoriler üretmeyeceğim ve hatta kişilerin beyanı esastır prensibinden hareketle Elon Musk'ın kendi sözlerini de aktaracağım tam bu noktada. Çünkü diyor ki bu satın alma kararı ile ilgili:
My strong intuitive sense is that having a public platform that is maximally trusted and
benim güçlü sezgisel anlayışım azami derecede güvenilir ve geniş kapsamlı, kapsayıcı bir kamu platformuna sahip olmanın medeniyetin geleceği için son derece önemli olduğudur.
broadly inclusive is extremely important to the future of civilization. I don't care about the economics at all.
Ekonomiyle hiç ilgilenmiyorum. İşte böyle diyor. Tüm projelerini insanlığın, medeniyetin daha iyi bir geleceğe sahip olması niyetiyle yaptığını söyleyen bir kişi açısından baktığımızda işte bu söylem de aynı şeyin devamı gibi gözüküyor. Yani söyledikleriyle yaptıkları arasında kısmi bir tutarlılık olduğunu söyleyebiliriz ama inanıp inanmamak yine de sizlere kalmış. Konuyla ilgili A, B ya da C şıklarını ben size sundum. Bunlardan birini seçmek elbette serbest. Sonuçta yaşayacağımız nedir ki yani en fazla 119 yıl, öyle değil mi? İşte geçen hafta hayatını kaybeden dünyanın en yaşlı kişisi ünvanlı Kane Tanaka o kadar yaşadı. Ve işin ilginç yanı onun doğduğu yıl Wright kardeşler ilk kez bir uçağı havalandırmıştı. Kalkış o kalkış. Öldüğü yıl dünyanın en büyük ve en güçlü roketlerini yapıp ta Mars'a koloni kurmayı hayal eden Elon Musk gitti bir sosyal medya mecrasını, Twitter'ı satın aldı. Galiba bütün mesele bu ve benzeri noktaları birleştirip zamanın okunun yöneldiği doğrultuyu görebilmek. Twitter gerçekten de onu kuran Jack Dorsey'nin dediği gibi küresel bilince en yakın şeyse sanırım bize düşen bu bilincin travmatik bir şekilde kararmasına değil de ışımasına destek olacak şekilde o bilinçteki yerimizi, yurdumuzu, kendi pozisyonumuzu belirlemek olsa gerek.